E, son günlerdeki yaşadığımız siyasi oluşumlardan kaynaklanan kamuoyunu bilgilendirme ihtiyacını duyduğum için şu anda buradayız. Kıymetli arkadaşlarım, Büyük Birlik Partisi ve şehit liderimiz Cennet Mekan Muhsin Yazıcıoğlu'nun il başkanlığı görevini yaklaşık bir yıldır sürdürmekteyim. Daha öncesinde Talas İlçe Başkanlığı olarak seçimle gelmiştik. Buraya da seçimle geldik. Ee, genel talep ve konsensüs o şekilde oluşmuştu. Ee, bu görev alanımızda hayatımın en anlamlı koltuğunda oturma şansına sahip oldum. Rahmetli şehit liderimizin koltuğunda oturduk. İnandığımız doğruları ona yakışacağına inandığımız şekilde ifade etmeye çalıştık. Ve hep devletin yanında olduk. Ee, burada öncelikle vardığımız bu noktada e, son yerel seçimlerde biz aslında başarılı bir teşkilat olarak çalıştık. on yedi bin yedi yüz olan oy oranımızı otuz üç bin olarak güncelledik. Tabii bu tabiri caizse yüzde yüze yakın bir artıştır. Çok çalıştık, çok hizmet verdik. Ben ve ekip arkadaşlarım, ilçe başkanları, belediye başkan adaylarımız, muhtarlarımızla beraber kol kola girdik. Gece gündüz çalıştık ama bunu legal zeminde yaptık. Belli bir duruş altında yapmaya gayret ettik. Çünkü biz burada rahmetlinin partisiyiz. Bel altı vuruşlarıyla veya amiyane tabirle e, siyasetin kaldıracağının üstünde bir yük yüklememeye çalıştık. E, seçim sonuçlarında e, biz kendimizi başarılı gördük. Ama Cumhur İttifakı kapsamında da bu ittifakın ruhuna uygun hareket etmeye çalıştık. Biliyorsunuz büyük şehirlerde aday göstermedik. Ama dokuz ilçede karşılığı olduğuna inandığımız adaylarla çalıştık ve elimizden geldikçe de hep onların yanında durmaya çalıştık. Azken çok iş yapmaya çalıştık bu işin doğrusu. Benim görev süremin bitmesine kıymetli basın mensupları daha iki yılım var. Fakat geçen birkaç gün evvel Ankara Genel Merkezimizde Sayın Genel Başkanımızla bir görüşme yaptık. Bir takım taleplerimiz oluşmuştu. Bu taleplerin karşılanacağının da teminatını Genel Başkanımız ağzından duyduk ama e, şu andaki vardığımız noktada e, şehit liderimizin ilkelerinden hiç ayrılmadan, eğilip bükülmeden, siyasi üslubu bozmadan siyaset yaptık. Tabi burada Cumhur İttifakı paydaşlarımız Sayın e, AK Parti İl Başkanı Fatih Üzüm ve önceki dönem M H P İl Başkanı Seyit Demirezen Bey'le de çok ciddi diyaloglar kurduk. Kendilerine müteşekkirim ama asıl teşekkürü E, bürokrasi nezdinde Sayın Valimiz Gökmen Çiçek ve Sayın Emniyet Müdürümüz Atanur Aydın Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz hiçbir zaman olağanüstü taleplerle gitmedik ama bize her zaman nezaket ve samimiyetle yaklaştılar. Bize düşen her şeyde de yanlarında olmaya çalıştık. Onlara müteşekkirim. Kıymetli arkadaşlar, parti merkezi ile maalesef iştiharelerde bulunduk. İstiharelerimizin sonucunda tatmin edici cevaplar alamadığımı gördüm. Dolayısıyla bunu üst yönetim kurulundaki il sekreterimiz, teşkilat başkanımız ve kadın kolları il başkanımızla geniş yelpazede kendi aramızda da değerlendirdik. Bu değerlendirmeler neticesinde arzu ettiğimiz aktivasyonları bu saatten sonra sağlayamayacağımız kanaati oluştu. İstediğimiz e, siyasi hareketlenmeyi bu noktada sağlayamayacağımız gibi bir şey gözüküyor. Bu şerefli koltuğu, bu önemli partiyi daha fazla yormamak adına, her ne kadar görev süremizin bitmesine iki yıl varmış olmasına rağmen eee, bir karar aldık. Sizlere özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Görev sürem boyunca şahsım, ailem ve yakınlarım adına hiç kimseden hiçbir talebim olmadı. Bunu kendime ar edinirim dedim. Oturduğum gün böyle düşünüyordum. Allah'a hamdolsun rahmetli liderimin söylediği gibi tertemiz ellerimizle geldik. Tertemiz ellerimizle partimizi olduğu gibi, olması gerektiği gibi e, liyakatla, samimiyetle ve belli bir naif düşünce içerisinde taşımaya çalıştık. Bu bir misyondu. Tabii bizden sonra gelen arkadaşlar da olacaklardır. İnşallah onlar da benim bu gösterdiğim hassasiyetleri göstereceklerine inanıyorum. Çünkü burada biz koltuk sevdasıyla bu işlere talip olmadık. Gerçi teşkilatın hemen hemen yüzde yüzünün talebi üzerine geldim ben. Ama şu anki vardığımız noktada verilen, teşkilatımın içinden verilen sözlerin büyük bir kısmı tutulmadı. Ve her olumlu yaptığımız şeyde maalesef bir takım arkadaşlarımız karşımızda durdular. Öneri de getirmediler. Tabii yaşantımız ve kişisel karakterimiz gereği de bunları artık hazmetme noktasından uzaklaştım. Kıymetli basın mensupları, bugün bu saatte çok uzun süreçli olmayan siyasi yaşantımı Tertemiz, vicdani sorumluluklarını yerine getirmiş bir insan olarak bırakıyorum. Bundan sonraki süreçte partinin ehil, liyakatli insanlarla yönetilmesi talebiyle e, iyi günlerin onlarla olmasını diliyorum ama bir dönem siyasetten uzak kalacağım. E, siyasetin çirkin yüzüyle siyaset yapmak istemediğimi özellikle altını çizmek istiyorum. Ben her şeyin belli bir samimiyet ve nezaket kuralları içinde gitmesini talebindeyim ki bunu beni tanıyan basın mensupları kısmen şunu da dediler, yani siyasetin nezaketli yüzüsünüz Erkan Demirci dediler. Bunlar için de çok teşekkür ediyorum. Üzüntülüyüm. Yapabileceğimiz çok daha güzel işler vardı. Ama bu işleri yapacak zemin önümüzde oluşmadı. Ee, dediğim gibi siyasetin görmek istediğim yüzü değil de görmek istemediğim bir yüzüyle son üç aydır karşı karşıya kaldım. Artık e, bu kararı almak zorunda kaldım. Tekrar hepinize sonsuz derecede teşekkür ediyorum. Bu şu anki toplantıyı e, bizlere verdiğiniz değerden dolayı, burada bulunmanızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kamuoyundaki bizleri seven arkadaşlarıma siyasete e, bir dönem ara vereceğimi bildirmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte ben ve arkadaşlarım e, daha iyi, daha olumlu koşullarda partimizin liyakatli eller, Kayseri geneli için söylüyorum, olduğunda hizmetlerinde ve yardımcı olacağımızı beyan ediyorum. Bunu kesinlikle yapacağız. Ama tabii oradaki isimler önemli ve niyet önemli. Biz iyi niyetle geldik, dürüst davrandık. Hiç e, farklı noktalara girmedik. Bahsettiğim gibi hiç kimseden hiçbir talebimiz olmadı. Olması gerektiği gibi davrandık. E, gönül rahatlığıyla bu aldığım şerefli görevi tekrar rahmetli şehit başkanımızın inşallah e, bir yerlerde duyuyordur. Ona teslim ediyorum ve buradan vicdani sorumluluğumu yerine getirmiş doğru bir insan olarak kalkmayı da Rabbim bana nasip ettiği için Rabbime de sonsuz dualar ediyorum. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.